Herkese merhabalar. Sosyal medyalara aslında giriş amacı biraz daha özellikle eğitim yapan arkadaşların giriş amacı sorun olan yerlerde çözüme bir katkı sağlamak. YouTube'da benim bu anlamda girdiğim bir mecra olacak aslında. Sorun olan yerlere elimizden geldiğince çorbada aslında tuzumuzun olması. Bu yüzden de YouTube'a başlarken de ilk videomuz kardeş kıskançlığı olsun istedim. Çünkü annelerin bana döndüğünde en çok zorlandığı konulardan birisi gerçekten kardeş kıskançlığı. Ben de o yüzden çözüme YouTube adına buradan başlamak isterim. Kardeş kıskançlığına ele almadan önce çok kısa bir girizgah yapmak istiyorum. Şimdi burada sizin evinizde bir eşiniz var değil mi? Eşinize diyorsunuz ki ben seni çok seviyorum, sen benim için çok kıymetlisin, sen benim için çok özelsin ama ben senden bir tane daha istiyorum. Böyle söylesek eşimiz ne düşünür değil mi? Şimdi çocuk açısından da empati yapmamız lazım. Biz diyoruz ki çocuğa ben seni çok seviyorum, sen benim için çok kıymetlisin, sen benim için çok özelsin ama ben senden bir tane daha istiyorum. Kardeş aslında çocuğa bunu söylemek demek. Bu çocuğun anlayabileceği, kaldırabileceği, kendi başına atlatabileceği bir duygu gerçekten değil. Sağlıklı bir rehberlik, sağlıklı bir tutum geliştirmek gereken bir duygu. Peki çocuk kardeş kıskançlığını yaşıyor. Biz bunu neler yapmalıyız? Bunu konuşacağız şimdi. Ama ilk yapmamız gereken en önemli metot aslında alan açmak. Alan açmak nedir? Biz evde hep her zaman kendi alanımız olsun isteriz. Ya bir masa başı, ufak bir kanepe, ufak bir yer, bir köşe, ama hep bir alan ararız. Bu insanların aslında en temel arayışlarıdır. Şimdi çocuklar da eve kardeş geldiğinde en büyük sebep aslında bu kıskançlıktaki evdeki statülerini, liderliklerini, vasıflarını kaybetme korkularıdır. Bu yüzden çocuklar alan açarak bu statülerini, bu alanlarını kaybetmediklerini göstermeliyiz aslında. Peki bu nasıl olacak? Mümkünse oda ayrılır zaten öncesinde. Mümkün değilse eğer bir masa, ayrı bir masa alınabilir. Küçük kardeşin de artık böyle 2-3 yaşlarındaysa, etkinlikler yapabileceği bir yaştaysa ayrı masalar tercih edilebilir. Ya da ayrı masada ya da imkan yoksa ayrı bir etkinlik köşesi oluşturulabilir. Yani mümkün mertebe bir çocuğun alanının özel olması lazım. Paylaşmak istemediğim, onun için özel olan oyuncakları, özel olan eşyaları korumamız lazım. O zaman biz onun özelini korumadığımızda o hem aidiyet duygusunu kaybetmeye başlar hem de değerlilik hissini kaybetmeye başlar. Bu yüzden mesela okulda büyük çocuk diyelim. Küçük onun bir eşyasını dokunduğunda bu abinin ellemiyor deyip kaldırmamız lazım. Ve okuldan geldikten sonra da küçük laf oyunlarıyla onun özelini koruduğumuzu onu hissetmemiz lazım. Bu kardeşinin de o çok merak etti, biliyorsun çok merak ettiği bir yaşa dokunmak istedi. Ben de o yüzden bu eşyayı senin için özel olduğu için, senin için özel olduğunu düşündüm. O yüzden yukarı kaldırdım. Bunu bu şekilde ifade etmeliyiz. Yani alan kavramını büyük çocuğun özel alanı olduğunu hala onu hissettirmemiz lazım. Bu bize başka ne kazandırır? Bu bize aslında küçük çocuğun da küçük yaşta, erken yaşta sınırları öğrenmesini, büyük çocuğun da sınırları öğrenmesini ve yeri geldiğinde küçük çocuklara kendi hakkını korur. Bu benim, buna dokunmak istemiyorum. Bu benim özelim cümlelerini küçük çocuklarla duymaya başlarsınız. Alan kavramını evinizde tam olarak oturtursunuz.
Bir diğer mesele ise aslında burada bizim şelale örneğini vermemiz çok yerinde olur. Büyük çocuk ilişkisiyle küçük çocuk ilişkisi aslında bir şelale örneğine benzer. Nasıl ki üstteki şelale çok kuvvetli olur, çok güzel akar, engin akar, küçük alttaki şelaleyi besler besler büyütür. Aslında kardeş ilişkisi de böyledir. Siz küçüğe ne kadar çok vermeye, ne kadar çok öğretmeye çalışsanız da küçük hep büyüğün davranışlarını rol model alır, büyüğün tutumlarını rol model alır. O yüzden siz büyük çocuğa çalışın, büyük çocuğa öğretmeye çalıştıklarınızı öğretin, vermeye çalıştığınız değerlerinizi, sizin için önemli olan kavramları büyük çocuğunuza verin. O zaten küçüğe bunları verir. Ve şunu unutmayın. Allah ona büyük çocuk verme payesi vermiş, büyük çocuk olma payesi vermiş. Biz onu tutup da elinden alıp ikinci çocuğa veremeyiz. İkinci çocuk olmak onun imtihanı, büyük olmak o çocuğun imtihanı. Bizim için kardeşlik, kıskançlık bunlar zor duygular değil. Kıskançlık kötü bir duygu değil. Çok tabii bir duygu. En temel tabii duygulardan birisi. Zaten çalışacağımız şey de kardeş kıskançlığını yok etmek değil. Kardeş kıskançlığıyla beraber çocuğu üzen, çocuğu mutsuz eden, davranış problemleri ortaya çıkartan duyguya aslında rehberlik yapmak. Yoksa kıskançlığı zaten izole etmemiz mümkün değil. Bu zaten tabiatımızda olan bir duygu. Ufak bir saatimiz vardı. Onu da paylaşalım ki böyle unuttuklarımız kalmasın. Müsaadenizle. Dediğimiz gibi kıskançlık en doğal duygulardan birinin başkasıyla paylaşılmasına katlanamamaktır. 2 yaş civarı başlarında çok doğal bir duygudur ama bizi mutsuz eden bir duygudur. Sebepsiz davranış bozukluklarının altında kıskançlık yatar. Takip etmemiz gereken konu da bu zaten, davranış bozuklukları oluşmaya başladığı zaman. Çocuk herkesin kendisinden daha iyi olduğunu ve daha çok sevildiğini düşünür. Kıskançlık hiçbir zaman ortadan kalkmaz. Biz gelen olumsuz duyguları ortadan kaldırmaya çalışacağız. Bir çocuk için bir çikolatasını, bir oyuncağını bile bölüşmek çok zorken anneyi paylaşmak gerçekten çok zor bir duygu. Kendisi varken ben varım zaten, ben onlar için her şey değil miyim? Yani neden başkasına ihtiyaç duyuyorlar? Bunu anlamlandıramaz gerçekten. Ve biz anlamlandıramazsak çocuk bunu çok sağlıksız kapısında oturtur. Temelde güvensizlik yatar. Burada koşulsuz sevgiyi bizim ona gerçekten hissettirmemiz lazım. Her durumda ne yaşanırsa yaşansın, şu tabiri ben kullanıyorum genelde, yerde gökte birbirine girse onu hep seveceğimizi hissetmemiz lazım. Kendinde hissettirmemiz lazım. Kendinde olan ilgi ve dikkatin değişmesi en temel nedendir aslında. Yaş farkı, bu dikkat edilmesi gereken bir konu. Bazen yaş farkları çok küçük ya da çok büyük olduğunda kardeş kıskançlığı daha çok tetiklenebiliyor. Dışarının olumsuz düşünceleri, bazen etraftaki akrabalar, arkadaşlar olumsuz söylemleriyle büyük çocuğu incitebiliyorlar. Cinsiyete göre farklılık, kız çocukları daha çok sahiplenebiliyor ya da kıskançlığı biraz daha gizlileşebiliyor ama erkek çocukları biraz daha agresifliğe dönüştürebiliyorlar. Bir de mizaç çok etkili. Her çocuğun fıtratı farklı. Bazıları gerçekten daha merhametli, daha kuşatıcı oluyorlar. Daha çabuk kabulleniyorlar. Bazılarının güvenli bağlanmaları daha zor olabiliyor. Onlar daha çabuk zorlanabiliyorlar.
Peki kardeş kıskançlığında bizim belirtilerimiz neler? En baskın duygumuz öfke. Öfke olarak ortaya çıkıyor en büyük belirtisi. Kendine acıma ve üzüntü, uzaklaşma, içine kapanma, bebeği sevdik artık geri gitsin, bunu geri gönderelim, bunu çöpe atalım, bunu hastaneye geri verelim gibi cümleler. Yemeğini kendisi yememe, bebekli konuşmalar, bunlar geri ortaya çıkar. Biz bunu aslında gerileme, regresyon diyebiliyoruz. Bu dönemler gelebilir. İtme, vurup kaçmalar, sık sık beni seviyor musun diye sorarlar. Altını ıslatma, parmak emme gibi yine regresyon davranışları ortaya çıkabilir. Bir de bazen diyor ki hocam bize hiç tepki vermedi, bize hiçbir şey söylemedi falan. İşte burada da aslında çocuk çok bastırıyorsa gerçekten anne babayı kaybetme korkusu taşıyor olabilir. Çünkü her çocuk kıskanır, kıskanmayan çocuk yoktur. Diyoruz ya, bu çok tabii bir duygu. Bizim için önemli olan onunla beraber gelen davranış sorunları aslında. Peki neler yapabiliriz? Buraya odaklanalım. Birincisi özellikle 6 yaşa kadar biz biliyorsunuz Montessori eğitiminde sünger dönemi diyoruz. Sünger beyin dönemi. Ne demek? Bu çocuklar bizim bütün kaygılarımızı çekerler. Bizim sinir sistemimizin içinde olan bütün düşüncelerimizi, bütün hassasiyetlerimizi onlar da hissederler. Önce bu durumdan biz kaygılanmamalıyız. Biz kendimize, çocuğumuzla olan aramızdaki ilişkimize, bağımıza güvenmemiz lazım. Biz bu problemi atlatabiliriz, biz bu problemi çözebiliriz zedelenmeden diye önce bizim buna inanmamız lazım. Biz inanmazsak, biz bu gerginlikle yaşarsak çocuklar bu gerginliği ve kaygıyı çekerler. Bir diğeri rutinleri korumalıyız. Rutinler hayatın devam ettiğini gösterir, çocukları güvende hissettirir, korunaklı yapısının hala devam ettiğini gösterir ki bu çocukların en büyük arayışlarındandır. Bu yüzden rutinlerimize devam edeceğiz. Biz uyumadan kitap okuyorsak yine kitabı okuyacağız. Belli saatlerde parka çıkıyorsak yine parka çıkacağız. Yani çocukla ne rutinimiz varsa, mesela sabahları yumurtayı beraber pişiriyorsak bunları yine de yapmaya çalışacağız. Hazırlık sürecine, bebeğin gelişi öncesi hazırlık sürecine ve bakımına büyük çocuğu da dahil edeceğiz ki bu aidiyet duygusunu pekiştirsin. Küçük çocuğa ismiyle hitap etmeye çalışacağız. Hayatı bebeğe göre planlamamalıyız. Mesela sessiz ol, uyu, işte o uyandıktan sonra şunu yapabiliriz, o karnını doyduktan sonra onu yapabiliriz. Bunları yapmamız gerekiyorsa bile sözel olarak çok fazla dile getirmezsek özellikle ilk başlarda güzel olur. Değişen bir şeyin olmadığını inandırmalıyız. Statü kaybı olmadığını özellikle bu alan açmakla alakalı dediğim gibi aslında. Abla abi kavramlarını bırakmalıyız. Biz bazen gerçekten küçük çocuk eve geldiği andan itibaren büyük çocuklar askerden gelmiş gibi bir muamele yapıyoruz. Birden büyütmeyin, o da bir çocuk. Her çocuğun yaşının gerektirdiklerini yaşamaya hakkı var. Daha fazlasını yüklemek gerçekten çok doğru değil. Kim başlattı dememeliyiz. Bir kavga olduğunda mesela kıskançlık var, bir kavga başlamış evin içerisinde. Biz burada bir kavga içeri girdiğimizde, kavganın olduğu ortama girdiğimizde kim başlattı diye dememeliyiz. Nasıl çözebiliriz? Burada ne olduğunu bana kim anlatmak ister gibi cümleler kurmalıyız. Paylaşılmayan bir şey varsa çözüme yönlendirmeliyiz. Mesela siz çocukları aslında bu problem çözüm becerisini de geliştirir. Ben mesela kendimden bir örnek vereyim. Bir top için kavga ediyorlar odaya girdiğinde. Diyorum ki siz bu sorunu çözene kadar top bende kalacak. Sonra çözdüğünüzde gelin diyorum.
Ve orada fiziksel bir müdahale olasıya kadar o da ortama tekrar geri dönmüyorum. Evet, başlarda işte fiziksel müdahale olduğu sesler yükseliyordu ama zaman zaman buna devam ettikçe çocuk artık çözümle bana gelmeye başladılar. Böyle yapmak aslında çocuğun dediğim gibi çözüm becerisini de geliştiriyor. Anlayışlı olmalıyız ama sınırları muhafaza ederek, burada da sınırlarınız neyse bunları aile toplantısında konuşmalısınız. Fiziksel şiddet ya da bağırma, kötü söz kullanımı, bunların net çizgileri koymalısınız. Duygular konuşulmalı. Aslında buradaki en kıymetli şey bu. Özellikle kardeş geldikten sonra eğitimlerde hep bahsettiğimiz duygusal boşaltımı çocuklarla sürekli yapmalısınız. Duygusal boşaltım nasıl oluyordu? Her akşam yatmadan zihnimizi bir kütüphaneye benzetmiştik. Nasıl ki kütüphane görevlileri kütüphaneyi toparlar, derler ki ertesi güne rafları düzenler, gelenler sağlam bulsun, sağlıklı bulsun, temiz bulsun diye. Zihnimiz de böyledir. Akşam yatmadan zihnimizi toparlamalıyız, yerlerine koymalıyız ki ertesi güne tekrar sağlıklı başlayabilelim. Bu yüzden akşam yatmadan çocuklara şunları sormalıyız. Bir, bugün seni en çok mutlu eden şey neydi? Seni en çok mutlu eden şey neydi? Önce mutluluğu soralım ki çocuğa olumlu bir bakış açısı kazandıralım. Çocuk mutluluk hakkında bize 3-5 dakika hislerinden bahsetsin. Sonra diyelim ki bugün seni en çok üzen şey neydi? Çocuk üzüntüyle alakalı bize hislerinden 3-5 dakika bahsetsin, dinleyelim. Ve bu bize ne getirecek? Onun hayal dünyasına girmemize, onu daha iyi tanımamıza, onunla alakalı daha iyi bağ kurmamızı sağlayacak. Bir belki de tokaya değil de bir kaleme daha çok mutlu olduğunu anlayacağız. Bir bebeğe değil de bir resme daha çok mutlu olduğunu göreceğiz belki de. Bu yüzden bu duygular çok önemli, konuşulması çok kıymetli. Peki duygular konuşulduktan sonra biz ne yapacağız? Bir diğer tavsiyem de 3-4 günde bir bu duygusal boşaltıma siz de katılın. Biliyor musun bugün ben de bunu üzüldüm. Biliyor musun bugün ben de buna mutlu oldum. Biliyor musun bugün ben de buna kırıldım gibi hislerinizi paylaşın. Hislerinizi paylaşmak neden kıymetli? Hislerinizi paylaştığınızda çocuk duygularını başkalarının da özellikle annesinde yaşadığına inanır. Bu çok kıymetli bir şey. Çünkü çocuk duygularında çoğu zaman yalnız olduğunu düşünür. Büyükler duygularını çok fazla ifade etmediği için. Biz o duyguları bizimle yaşadığımızda ona ifade edersek bu yalnızlıktan kurtulur ve duygularını bizimle çok daha fazla paylaşır. Neler yapmamalıyız peki? Kardeş eve gelince büyük çocukta bir hak kaybı olmamalı. Bahsettiğim gibi çınar devam etmeli. Alanı koruyamamak, bu bizim en büyük problemimiz olmalı. Alanı korumalıyız. Hangi davranış uyardı? En çok mesela küçük çocukla ne olduğunu büyük çocuk daha çok zorlanıyor. Büyük çocuk tetikleniyor, büyük çocuk sinirleniyor. Bu davranışı gözlemlemeliyiz. Ve bu davranışlara belki daha çok dikkat etmeliyiz. Evin içinde düzenlemeliyiz. Neyi kaybetme korkusu yaşıyor? Bunu tam olarak görmeliyiz. Ve ben bu güveni yeniden oturtmak için aslında çocuğumla ne yapmalıyım? Neyi daha sağlıklı oturtmalıyım? Neyi daha sağlıklı tekrar o bağı kurmalıyım? Aslında bunlara çalışmamız gerekir.
Bir de kitaplar bu konuda çok önemli. Ben kitaplara çok kıymet veriyorum. Çünkü çocuklar kendilerini kitaplarla özdeşim sağlıyorlar. Kitaplarla bir araya getiriyorlar aslında. Kitaplarla tekrar bir özdeşim kurduklarını, hislerini daha iyi anlatıyorlar. Şimdi burada ben size birkaç da kitap göstereceğim. Bu kitapları da alabilirsiniz. Evet. Seni Hep Seveceğim kitabını çok öneriyorum ben zaten. Bu koşulsuz sevgi çok güzel anlatıyor. Koşulsuz sevginin aradaki bağın çok kıymetli olduğunu. Bu kitabı kardeş geldikten sonra muhakkak okuyun. Bu Merve Gülcemal'in Canavar Kalbi serisi. Baltasan Yapışmaz mı? O Benim Tenim. Kardeş kavramını çok güzel izah ediyor. Burada aslında annenin kalbinin çok büyük olduğunu, iki kişiye de getireceğini çok güzel anlatıyor. Bu seni çok tavsiye ederim. Bir de Sen ve Ben diye bir kitap var. Sen ve Ben. O da kardeş konusunu çok güzel anlatıyor. Bu kardeş rekabeti de ebeveynlere çok tavsiye ederim. Beraber okuyup çok güzel istifade edebilirsiniz aslında. Evet, benim söyleyeceklerim genel olarak bu kadar. Evet, gerçekten kardeş zor bir konu. Ben hepinizin yaşadıklarını ben de yaşadığım için zaten buradan başlamak istedim, buradan ele almak istedim. Ama sadece size şunu söyleyebilirim ki aradaki en kıymetli olan şey bizim onlarla kurduğumuz bağımız, bizim ilişkimiz ve ilişkinize güvenin, bağınıza güvenin. Yapabilirsiniz, çözebilirsiniz, üstünden gelebilirsiniz. Sizin çok büyük bir kalbiniz var, hepsine yetecek kadar büyük kalbiniz var. Sadece kendinize regüle olabileceğiniz, dinlenebileceğiniz, sakin kalacağınız zamanlar bulmaya çalışın. Bizim çocuklarla ilişkilerimizin en çıkmaza girdiğimiz zamanlar aslında kendimizin de regüle olmadığı, kendimizin de rahat olamadığı, kendimize zaman ayıramadığımız zamanlar oluyor. O yüzden bağlarınızı zedelendiğini hissettiğinizde, ilişkilerinizin zora girdiğinizi hissettiğinizde muhakkak kendinize de alan açmaya, kendinize de zaman ayırmaya, kendinize de sakin kalabileceğiniz alanlar oluşturmaya dikkat edin. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.